Flake tütün nasıl doldurabiliriz? Flake yani dilim tütün. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi dilimlenmiş bir tütündür. Doldurmadan önce pipoyu içimden sonra genelde temizleriz. Ama temizleme şansımız olmadığı zamanlarda tekrar kontrol etmek, teyit etmek lazım. Bir temizleme çubuğuyla piponun iç kısmını kontrol edebiliriz. Ne derecede temiz. Aynı şekilde piponun sapının içinde bir kısım pislik kalmış olabilir. Filtre koymak istersek koyarız. Filtresiz içmiyorsak yine tek tarafa doğru çevirerek pipoyu sabitledik. Şimdi flake tütünü aldığımız zaman elimize şunu göstermiştik hatırlarsınız. Avucumuzun içine koyarak ve ovalayarak bunu fiyonk kesim haline veya daha ince kesilmiş tütün haline getirip standart bir daha hafif, daha sıkı ve en sıkı şeklinde 3 kademeli doldurma yöntemiyle doldurmak mümkün. Ancak flake tütünleri, dilim tütünleri doldurmanın daha orijinal ve daha soğuk, daha tadını iyi veren bir içme yöntemi vardır. O da bu tütünü katlayarak koymaktır piponun içerisine. Yalnız o sırada dikkatli olmak lazım. Çünkü kötü doldurulduğu zaman yeteri kadar hava akışı iyi olmayacaktır. Ve pipo tıkanabilir, iyi yanmayabilir. Bu noktada doldurması flake'in önemlidir. Şimdi pipo ve tütünün uyumundan da bahsetmiştik. Flake için kullanılan pipolar daha genellikle daha ufak haznelere sahiptirler ve bunun da bir anlamı vardır. Çünkü daha geniş hazne flake tütünün doldurulması için daha büyük alan demektir ve flake tütünün kendisi yoğun olduğundan dolayı hem nikotin anlamında hem içim süresi anlamında biraz fazla gelebilir. Bu görmüş olduğunuz piponun haznesi nispeten flake tütün için uygun. Tahmin ederek göz kararı iki dilimin yeterli olacağını düşünüyoruz. Bu iki dilimi alıyorum. Birazcık ufak parçalara bölüyorum ama yapısını çok fazla bozmuyorum. Üst üste koyuyorum. Üst üste koyduktan sonra bunu ortadan bir kağıdı katlar gibi ikiye katlıyorum. Sonra tekrar yandan ikiye katlıyorum. Elimde bir tutam tütün oluşmuş oldu. Bu tütünün bir kısmını birazcık gevşetiyorum hafiften sıkarak ve hareket ettirerek. Ve daha sonra bozmadan olduğu gibi piponun içine direkt olarak koyuyorum.